Evet dostlar merhaba. Gülerek başlıyoruz. İnşallah ya Rabbim yüzümüzü güldür. Biz yine yeniden yollardayız. Bugün yolumuz nereye Özçağ?
Köse Fakıl abi.
Köse bakalım nerede Özçağ?
Çatalan'da abi.
Evet, bugün bizim yolumuz Çatalan'a düşüyor. Kozan'dan e, gideceğimiz mera yaklaşık altmış beş kilometre. Uzun bir yol. E, Özçağ'la başladık. Mustafa'yı e, nereden alacağız? Camili köyünden Mustafa'yı alacağız.
Camide.
Oraya ödünç bıraktık Mustafa'yı. Şimdi almaya gidiyoruz. <laughs> Bir geceliğine.
Ka- ka- kaynanasını özlemiş.
<laughs> Evet, kaynanası ve kayınpederini özlemiş. Daha doğrusu e, buradan kayınpederine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet, geçmiş olsun diyoruz.
Rabbim ona acil şifalar versin inşallah.
Amin amin.
Evet dostlar, e, Mustafa'nın köyünde görüşelim.
Gittik nasıl geri
Evet, Camili'den emanetimizi aldık.
Çekiyor mu?
Yolumuza devam ediyoruz bakalım. Ee, şu an bu köyün adı neydi Mustafa?
Yağızlar.
Yağızlar. Yağızlar Göleti'nin yakınından geçtik. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beş kilometre daha yolumuz var. Evet Mustafa, ne diyorsun bakayım bugün? Ee, Ertuğrulcuğum yok bugün ama.
Vallahi Ertuğrul olmazsa tadı olmuyor ama Özçağımız var.
He. He. <laughs> Arkada <laughs> kamufle olmuş şekilde.
Vallahi kar, kar, karyola Karyola nevresim takımını filan da almış.
Yatak, yorgan, <laughs> karyola. <laughs> Sanki misafir bekliyor gibi bir havası var Mustafa. <laughs> Hadi bakalım meramızda görüşelim. Evet, sonunda meramıza geldik. Saat yaklaşık beş buçuk, sanırım beş buçuk altı arası gibi girdik. Yanımda kamyonet Ertuğrul Meramız bura. Kösefakılı köyünün sağ tarafı. Hemen arkamızda da bahçeler, oltalarını hazırlayacak vaziyette.
Dostlar, bugün kullanacağımız yemler gündüz mister Fishcake'in yeni ürünleri soft boilie mısır, alabalık yemli, anason aromalı, ee, sarımsaklı, vanilyalı ve civciv yemli boililerini kullanacağız. Bunlar yeni ürünler. Bakın daha etiketleri yok. Ee, bize denememiz için gönderdiler. Biz de e, kendilerine sonucunun ne olduğunu sizler de göreceksiniz, bizler de göreceğiz. Aynı zamanda akşam biz kendi pop-up boililerimizi kullanacağız. Akşam. Yani geç vakitlerde. Yine alabalık e, Atak mister Fishcake'in ve e, Alabalık Pro tatlı su yemlerini de hamurlarını da e, kullanacağız. Aynı zamanda atom atraktörü de hamurumuza basacağız. Hadi bakalım bize rastgele. mister Fishcake'le sazan avı. Mustafa kolay gelsin. Hayırdır, değişik bir taktik deniyorum bugün.
Vallahi ciğer takıyorum.
Bugün yayınla uğraşacağım biraz da herhalde.
Yayına uğraşacağım.
Gece için.
Gece Allah nasip ederse.
İnşallah koya girdirirsek bir şeyler bakalım. Yine de sıfır altı mı?
Deneyeceğiz, olursa.
sıfır altı sanırım.
sıfır altı da var, sıfır sekiz de var.
Hmm. Ee, yayın özellikle bir yere sipariş mi var yoksa?
Var da demeyeyim.
Değil mi canım?
<laughs>
<laughs> Şifa olsun bire gittiği yere.
Aynen.
Aslında yaş ağaç olsa daha iyi olur. E, hem esner.
Al gel hadi.
Görüyorum Mustafa yemeği yaptı. Çayı demlemeye başladı. Adama bak ya. Ulan lan lan lan. Evet. Bulgur mu bu Mustafa?
Bulgur bulgur.
Pirinç mi? Bulgurlu tavuk.
Tavuk nohutlu bulgurlu tavuk.
Nohutlu bulgurlu tavuk.
Sağ ol.
Özçaycığım eline sağlık ya. Lan yarım saatte halletti vallahi ya. <laughs> Ulan Mustafa.
Adam bu işin piri ya.
Piri ya. Yalnızlık sana yakışmıyor Özçay.
Evereceğim onu.
Ever, ever lan Mustafa bunu.
Evereceğim, evereceğim.
Vallahi.
Tuz attın mı?
Sana düşersem sen büyük çocuk sensin. <laughs> Atmadım tuz.
Evereceğim onu, evereceğim, evereceğim.
Hadi bize afiyet olsun. Evet dostlar, akşam hava karardı. Maalesef soft boililer hiç dayanmıyor. Pop-up boiliye döndük. Kendi yapımımız.
Abi hayırdır?
Vallahi Özçay, altı saat, saat altıda geldik. Saat oldu on iki buçuk mu?
E, on iki buçuk evet.
Altı buçuk saattir bir tık vuruş olmaz mı Özçay ya?
Sabaha bekleyeceğiz sen abi.
Ee, ben nöbeti size devrediyorum. <laughs> Siz bakalım <laughs> kaldırırsınız beni. Ne zaman siz de yatmak isterseniz. Tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Hadi size iyi geceler kardeş.
Hadi iyi geceler.
Rast gelsin size.
Sağ ol abi.
Bay bay.
Cebime boylu ver takın mı?
Tak tak tak.
Hadi bakayım rastgele.
Türkiye karşıda nasıl bir saldırdı ya.
Gençler.
Ben de ta oradan buraya ses gelince.
Lan beni de uyandırdınız ha. E hadi bakayım.
Tak tak vurdu.
Özçay uyandım. Elinde balık var.
Bu kamışla tuttuğum ilk balığım abi.
Maşallahın var ha. Buradaki. Ha, kamışla kamışla.
Yani kamışla, mengeyle şu bu yani kamışla.
Ee, kamışla yani normal göl kamışıyla ilk defa yakalıyor. Güzel bir burnu sürüyor.
İnat ettim bugün tutacağım dedim, tuttum.
Helal olsun. Hadi bakayım. Rastgele.
Özçay bu takmış.
Bu gece bizi iyi oynattılar bunlar Mustafa. <laughs> Ya, gel gel şuradan baksana.
Perişan ettiler ya.
Görüntüye bak. Hadi bakayım. Devam et bakayım kardeş. He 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 şöyle.
Çekemiyor.
Çekemiyor evet.
Zil al. Ufak bir şey herhalde. Kalamayı kapat, kalamayı. Tamam tamam. Var mı bir şey?
Vallahi ufak. O da oynuyormuş bile Mustafa. Şuna şuna baksana ya.
Zaten zaten bomboş bırakmış.
Ne kadar ufak balık var ya. Şey gibi dubara havuzu olmuş sanki bu <laughs> burası Mustafa.
Ha. Aynen. <laughs> Attığın yeme. Az evvel attım ben bunu.
Ya beş dakika sürmedi şu ya.
Aynen.
beş dakikada tertemiz. Yapacak bir şey yok Mustafa.
Geçeyim de öyle çek. Zili sende mi?
Hı hı.
Saat daha sekizmiş.
Meramız bu ikinci koy. Karşı çamın orada da diktiğimiz dut vardı. Ona birazdan bakacağız giderken. Karga da uğraşır ondan. Su yılanı. Bütün canlıları gördük de bir <laughs> balık göremiyoruz Mustafa. Evet, o Özçağ uyandı, uyanır uyanmaz hemen burnu sivriyi aldı. <laughs> Lan Özçağ otla birlikte getirmiş.
Bayağı da varmış.
Evet.
Ee,
Limit üstü bir, bir burnu sivri. Özçağ'cığım, ya uyanıp kalkmak böyle nasıl bir şey bu sende bu keramet ya?
abi Ertuğrul'cuma selam olsun buradan.
Ertuğrul'cuna mı selam olsun?
Evet.
Hala uykulu ha. <laughs> Alem uyuyor, uyanıyor, balık yakalıyor ya. Evet dostlar, yakalanan balıklar. Ee, her zaman olduğu gibi biz yine bakın hemen hemen hepsi limit üstü. Sazanları hadi bakalım güle güle. Hepsini biz bırakacağız.
Lan bir dur.
Şu e, ufak sazanı akşam mı yakaladınız?
Hmm.
Hepsi genelde on iki buçuktan sonra vurdu. Ben çekim yapamadığım için onlar balıkları çekim yapıp salmamızı göstermek için hepsini <laughs>
Terbiyesiz.
Hadi bakayım güle güle. Hadi, hadi gençler.
Şu güzel bak, bunu kamışla yakaladım.
Hmm. Nasıl gidiyorlar aşağı? Özgürlük. Hadi. Evet. Güle güle gitsinler. Hadi bakayım. Eline koluna sağlık. Limit üstü de olsa, limit altı da olsa hepsi bırakılacak.
Zevk abi ama.
Zevk. Biz amacımız trofe balık. Ama e, buradan da kimse bizi eleştirmesin, bırakmıyorsunuz falan filan bunları yani. Geçin bunları arkadaşlar. Evet, toparlandık. Görüyorsunuz meramızı tertemiz bırakıyoruz. Geldiğimizde olan çöpleri de topladık. Her zaman yaptığımız şeyi tekrar yaptık. Malzemelerimizi alıp şu ağacımızı kontrol etmeye gideceğiz. Dut ağacımızı ektiğimiz. Bakın tertemiz. Herkesten bunu bekliyoruz dostlar. Yine bir eşek yükü, iki eşek yükü. Çöpümüzü en sona.
Yok, şimdi çöp atacağım şöyle çöpleri.
Tamam. Onu en sona. Evet. Özçağ şimdi yerleştiriyor bakalım.
Lan orada bir çöp oluyor.
Mustafa ne zaman dikmiştik biz bu dudumuzu?
Hangi aydı ki ben unuttum ya.
Nisan.
He, Nisan mıydı?
Nisan mıydı?
Mart sonu ya da Nisan.
Hmm. Bakalım. İnşallah sulamışlardır Mustafa.
Sulamadılarsa kurumuştur.
Buraya çok balıkçı geliyor. Bura güzel bir mera. Herkesin bildiği bir mera bir de. Yani Allah rızası için inşallah su dökmüşlerdir.
Pisliğe baksana abi.
Yani evet. Bakın. Bakın şu güzelim meraya. Bu, bu balıkçı eseri Mustafa. Bu balıkçı dostların eseri. Lütfen. Hiç yakışmıyor bunlar yani. Hiç yakışmıyor ya. Yapmayın ya. Şimdi geldi ağacımıza bakmaya sıra.
Abi kurumuş. Abi orada değil, soldaydı.
Mustafa şurada şurada. Aa yok yok. Yok yok. Ne güzel bak tutmuş tutmuş.
Şöyle değil mi ya?
İşte işte işte. Getir suyu getir. Öte, öte, ötekini de getir. Evet dudumuz tutmuş. O taşı alan da yakmasın.
Ne güzel lan. Şöyle görünce yüzüm güldü lan Mustafa.
Hı, tutmuş. Şurada şöyle. Şimdi su doldursun değil mi?
Hmm. Özçaycığım hemen can suyunu dök bakalım şu yani.
Abi dikkat et, terliğin var. Hep bir cam kırıyor.
Üstten de, he, üstten de.
İpten çıkınca üstten almışlar. Demek ki bakanlar kesmişler fazlalığı.
Yo yo şey Ethem kestiydi onu.
Biz kestiydik.
Öyle mi?
He. Eline koluna sağlık. Dostlar, buraya gelen dostlar ne olur siz de sularsanız size de çok güzel bir gölge olur burada. Evet dostlar, biz karşı boğazdaydık. Evet, sanırım şu bölgeden şöyle bu boğazı komple ağıyla kapatmışlar. Neden biz büyük vuruş alamadık? Sebep, birinci sebep bu. Evet dostlar, e, kapanışı bugün dudumuzun yanında yapıyoruz inşallah. E, Nisan ayında dudumuzu dikmiştik. Yine geldik. Köyümüzün adı neydi bu? Köse?
Köse
Köse
Köse Fakalı. Köse Fakalı'nın sağ tarafı, yani doğu tarafındaki koydayız.
Mahalledirli ile Köse Fakılı arası.
Evet, evet. E, çok güzel bir koy. Ben bu koya yaklaşık yirmi yıldır geliyordum ama son yedi sekiz senedir gelemedim. Çok verimli bir koydu. Ee, geçen Nisan ayında da gelmiştik burada. Çok güzeldi o zaman da. Ama bugün maalesef yine ağlar komple boğazı kapatmışlar. Biz de ufak tefek vuruşlarla gece on ikiden sonra ancak payımızı aldık. Yani onlar da, onlar da gördüğünüz gibi videoda hepsini geri bıraktık. Evet Mustafa'cığım, sen ne diyorsun ya?
Yoruldum vallahi.
Sen çok yoruldun. Mustafa uykusuz abi de daha hala uyumadı. Ee, şunu da yapmak lazım.
Yoruldum.
Artık strateji de değiştirmek lazım. Ee, yaylı takımı bırakmak lazım.
Aynen.
Hamur e, çok küçük balıkları çekiyor. O da e, insanı çok uğraştırıyor. Yani yavaş yavaş biz kurşunlu takıma doğru. Önce elimizdeki küspeli takımları bir bitirelim.
Onlar bitsin kurşunluya dönelim.
Ondan sonra da yaylıdan küspeli, küspeliden kurşunluya en son döneceğiz. Özcan'cığım,
Abi valla ben bir yıldır bu balık sektöründeyim.
<laughs> balık sektöründe
İlk defa bu kadar yoruldum. Yani küçük balık küçük balık tın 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 ediyor.
çok emek harcadık.
Varıyorsun, çekiyorsun, yemliyorsun, tekrar atıyorsun. Gece hiç uyumadık. Mustafa abiyle ben sabah yedide yattım. dokuza kadar bir iki saat uyudum işte kahvaltıdan sonra.
Evet yani
Yani bir beklediğimizi alamadık. Bilmiyorum yani ağdan mı do- dolayı mı? Ya çok umutluydum.
En büyük sıkıntı da e, ben maalesef boilie yapmadım. Soft boilie. Bizim yaptığımız boililer yaklaşık e, on on iki saat şeyde kalıyordu. Bugün yapmadım. Yani buna da pişman oldum. E, mısır denedik ondan sonra. İşte bir e, dostumuzun bir firmanın gönderdiği boililere denedik ama maalesef o e, yani yarım yarım saat sürmüyor o da.
Böyle. Çabuk düşüyor.
E, bunu da kendilerine belirttik. E, daha çok uzun süre kalması için çalışma yapacaklar bu konuda. Evet, kapanırken ne diyoruz Özçağ'cığım?
TÜRKER Manga abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet, abone olalım. Ha, aynı zamanda e, bildirim tuşlarını açalım. Mustafa oradan parmak, hadi gidelim yavaş yavaş diyor. Bildirim tuşunu açalım ki videolarımızdan haberdar olun. Aynı zamanda Facebook ve Instagram sayfamızda balık avları ve avlak yeri sayfamıza hepinizi davet ediyoruz dostlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bye.